Aslında bu şunu bize gösteriyor. Alanda aktif çalışma yürüten bütün kadınları bir noktada kadın kimliğini açığa çıkartmaya çalışan kadınları iradesizleştirme ve alanda kadın özgürlük mücadelelerini engellemeye dönelik bir saldırıydı bu. Ayrıca bizler Türkiye'nin 3. büyük partisiyiz. Meşru demokratik zeminde siyaset yapan insanlarız. Hem HDP'yi kriminalize etmeye çalışan hem TJA'yı kriminalize etmeye çalışan bir saldırı konsepti olarak da değerlendiriyoruz biz bunları. Hepimizin bildiği gibi TJA aslında uzun yıllardan beridir kadın özgürlük mücadelesi çalışmasını yürüten, kadını iradeleştiren, siyasette ve toplumun içerisinde sözünü kurmasını sağlayan bir kadın hareketiydi. TJA sadece Kürt kadın hareketi değil, onunla beraber Türkiye'li kadınların da içerisinde yer aldığı ve sözünü kurduğu, ortak çalışma yürüttüğü bir kadın hareketi. Yıllardan beridir TJA'ya dönük bir saldırı var. Farklı alanlara çekmeye çalışılan bir saldırı var. Ama bu saldırılar tutuklamalarla sonuçlanabilir. Ama kesinlikle ve kesinlikle şeye engel olmayacaktır. Kadınların özgürlük mücadelesinden vazgeçmeye engel olmayacaktır bu. Seçim öncesi bir saldırıydı bu. Ve bu noktada da bizler HDP Kadın Meclisi olarak eşit temsiliyeti savunan, eş başkanlığı savunan ve bu noktada kazanımlar elde eden kadın kurumları olan bir yapıyız. Bizlerin bu çalışmalarını engellemeye çalışan ve bu noktada da kadınları iradesizleştirmeye çalışan bir saldırıydı. Bizler hiçbir zaman mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bizler bu mücadeleleri yürütürken canımızdan olduk. Birçok arkadaşımız katledildi. Meşru zeminde siyaset yürüten birçok arkadaşımız katledildi. Ayrıca sürgünler yaşandı ve yüzlerce, binlerce kadın arkadaşımız hala tutsak. Ama tutsak olmalarına rağmen de yine de o dört duvar arasında seslerini yükseltmeye ve kadınlara mesaj göndermeye, kadınları alana daha fazla yöneltmeye dönük de mesajları oluyor. Bizler birbirimize olan bağlılığımız ve kadın özgürlük mücadelesine olan bağlılığımızla hiçbir şekilde bir adım bile geri atmadan bu mücadeleyi de yükseltmeye devam edeceğiz.
Yani bu saldırı öncelikle tüm kadınlara, sonrasında da özellikle Kürt kadınlarına yönelik bir saldırı. Siyasetin içerisinde aktif yer almak isteyen kadınların önünü kesmek isteyen sistem ve biz aslında daha görünür kılınan bu iktidar kadınların önünü kesmeye çalışıyor. Aslında mücadelenin önünü kesmeye çalışıyor. Mücadelenin sesini kesmeye çalışıyorlar.
Dün 5 TJA'lı kadının tutuklanma sebebi de budur. Yeniden Refah Partisi'nin 6284 de karşıt bir tavır almasının aslında pratikteki yansımasını dün görmüş olduk. Kadınların tutuklanmasıyla görmüş olduk. Kadınların gözaltına alınmasıyla görmüş olduk. Biz Sosyalist Kadın Hareketi olarak tutuklanan 5 TJA'lı kadının yanındayız. Mücadele mücadelemizdir. Ne uğurda olursa olsun tüm baskılara rağmen, tüm tutuklamalara ve şiddete rağmen bu mücadeleye devam edeceğiz.
Bir kez daha anladık ki bu iktidar, bu zihniyet kadın direnişinden, kadın öncülüğünden ve kadın bakış açısıyla oluşturulmaya çalışılan bir yaşam biçiminin korkusunu yaşamakta ve bundan kaynaklı olarak da kadınların sözünü, kararını, pratiğini sergileyebileceği bir yaşam biçimini engellemeye dönük olarak oluşturulmaya çalışılan tüm yapılanmalar içinde aslında kadını azaltmaya, kadını yok saymaya, çalışmalarını engellemeye çalışıyor. Dün yaşadığımız tutuklamalar da bunun göstergesi daha net bir şekilde ortaya çıkardı. Seçim sürecine gidilirken AKP'nin kadın düşmanı politikalarından biriyle daha karşı karşıya olduğumuzu en başından da belirtmiştim zaten. Dün tutuklanan arkadaşlarımız sonuçta bu seçim sürecinde aktif olarak özne olabilecek, yer alabilecek, gerçekten bu toplumun değişim ve dönüşümü için pratik sergileyebilecek arkadaşlarımızdı. Seçim öncesinde bu arkadaşlarımıza yönelik yapılan bu saldırının kadın hareketi olarak hepimize yapıldığı konusunda hemfikiriz. Yaşamda sözümüz olmasına dair gerek parlamentoda gerek yaşamın diğer bütün alanlarında tek tek bizi bu alandan uzaklaştırmaya çalışsalar da biz kadın hareketi olarak daha da çoğalarak, daha da sayımız binlere ulaşarak bu alanda mücadele etmeyi sürdüreceğiz ve sonuna kadar da arkadaşlarımızın yanındayız.
Öncelikle zaten mevcut iktidar yıllardır kadınları bastırmaya çalışıyor fakat bastıramadığı bir kitle kadınlar, sindiremediği bir kitle kadınlar tüm baskılara, tüm gözaltılara, tüm tutuklamalara rağmen, tüm gözaltılara rağmen, tüm barikatlara rağmen, sokaklarda kadınlara gösterdikleri şiddete rağmen kadınlar çekilmedi. Devam ettiler. Aldıkları yoldaşlarımızla, mücadele arkadaşlarımızla böyle kadınlar zaten mücadeleyi var eden, mücadeleyi bayrağını taşıyan, yükselten kadınlar bilinçli bir şekilde böyle bir dönemde kadınları terörize etmeye, kadınların meşru mücadelesini kriminalize etmeye çalışıyorlar. Fakat başaramayacaklar. Kadınların rengi net bir şekilde ortada, onların tam karşısında, onların yaratmaya çalıştığı ülkenin tam karşısında kadınlar adalet içerisinde barış vaat ederek yeni bir ülke vaat ediyor ve talep ediyor ve bunun için mücadele ediyor. Etmeye de devam edecek.
Bugün dört duvar arasına koymaya çalıştıkları kadınlar oralarda da durmayacak. Oralardan da mücadeleyi yükseltecekler. Buradan tekrar söylüyoruz onlara, siz hiçbir kadını dört duvar arasına hapsedemeyeceksiniz. Korkun, siz korkun diyoruz.